Bazı insanlar zikre başlıyorlar, Allah, Allah diye, ondan sonra Allah, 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 Allah oluyor. Bu şekilde söylemek Allah'ın ismini tahrif etmektedir. Veyahut da Subhanallah, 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 Subhanallah. Bu şekilde Allah'ın ismini tahriftir. Sevap kazandırmadığı gibi kendisine de Allah'ın ismini tahrif ettiği için günah kazandırır. O halde anlıyoruz ki zikir çekerken de ilme muhtacız. Ayeti kerimede geçen takvalı olun Allah size ilmi verir diye geçmekte. Bu ayetin açıklaması ise şudur. Takvalı olun, yani farzları yerine getirir de haramlardan sakınırsan ki farzlardan biri de zaruri olan din ilmini öğrenmektir. Allah sana öğrenmekle elde edemeyeceğin ledunni olan ilmi verir. Nedir mesela ledunni olan ilimden? Rüya tabiri yapmak gibi. Rüya tabiri öğrenmekle elde edilen bir ilim değildir. Eğer Allah bir insana rüyayı yorumlama kabiliyetini verirse o kişi rüya tabiri yapabilir. Bu da Allahu Teala Azze ve Celle'nin veli kulları arasında seçtiği kullarına verdiği bir özelliktir. Bunu da ancak takvalı olan kuluna verir. Yani haramlardan uzak durma, farzları yerine getirme hususunda titiz davranan ve gereğini yerine getiren muttaki kullarına verdiği bir özelliktir. Aksi takdirde insan rüya tabiri yapmasını öğrenemez. Allahu Teala Azze ve Celle geçmişte bazı alimlere ilim ledunni vermiştir. Onlardan ilmi eserler yazıp insanlara çok faydalı olanlar olmuştur. O halde bu öğrenmekle elde edilemeyen ilme ulaşmak için de takva şarttır. İkincisi ise takvanın kişiye kazandıracağı hayırlardan, faziletlerden, sıkıntı ve zorluklardan uzaklaşmak için ona kurtuluş yolları açılır. Hiç ummadığı yerden rızık kapıları açılır. Bazen hiç emek vermeden dahi kendisine rızkının, bereketlerinin geldiği olabilir. Ancak bu takva ile elde edilir. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde mana olarak şöyle geçmektedir. Takvalı olun, sizlere kerplerden, sıkıntılardan kurtuluş yolları açılır. Evet, takvanın insana sağlayacağı faydalardan, getireceği nimetlerden bir tanesi de hayatında çok şeyler ona kolaylaşır. Takvalı olanın maslahatları, yani dünya işleri kolay geçer. Ona zorluk olmaz. Başkalarının zorlukla yaptığı şeyler kendisine takvası sebebiyle kolay olur. Allahu Teala Azze ve Celle Et-Talak suresinin ikinci ayet-i kerimesinde mana olarak şöyle buyuruyor. Her kim takvalı olursa Allah ona bir çıkış yolu nasip eder. Ve üçüncü ayet-i kerimede Allah onu hatır ve hayaline gelmeyen cihetten rızıklandırır.